Dikiş Dersleri kanalına hoş geldiniz. Gömleğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda bir önceki videomuzun devamı olan hakim yakanın bedene takma ve kapamasını göstereceğim. Şimdiden iyi seyirler. Yaka takmaya geçmeden önce hatırlatmam gereken bir husus var. Onu da hatırlatayım. Şu patımızın uç kısmı, normalde bu pat hazırladığımızda burası bu şekilde dümdüz oluyor. Ama şu üst kısmını, yani patın uç kısmını biraz daha aşağı düşürüyoruz. Yani iki üç milim daha keserek şu şekilde hafif bir düşüklük elde ediyoruz. Daha önceden yaka çalışmasıyla ilgili video çekmiştik. Kanalımızı takip edenler bilir. Bilmeyenler ise hem videomuzun üst kısmından hem de videomuzun alt kısmında açıklama kısmına ben link bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Normal yakada bedenimizin düzünden takılıp tersinden kapatılır. Ama hakim yakada bedenin tersinden şu şekilde gördüğünüz gibi burası bedenimizin tersi. Yakamızı tersinden takacağız ve düzünden kapatacağız. İşaretimizi daha önceki videoda almıştık. İşaretlerimizi şuradan yakınlaştırayım, göstereyim tekrardan. Şu şekilde yakamız bedenden iki milim geride kalacak şekilde çizgimizden takarak yaka takmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi omuz işaretimiz tam omuzumuza geldi. Bu da omuzumuza geldi işaretimiz. Aynı şekilde çıkışta da bu şekilde yakamızı bedenimizden bir iki milim geride bırakıyoruz. Bunun nedeni de birazdan yaka kapama yaparken açıklamasını yapacağım. Şu bu şekilde gördüğünüz gibi çizginin yakınlaştırayım şöyle. Çizginin dışından bir iki milim dışından yakamızı taktık. Burayı da yine ucu da göstereyim, şu şekilde daha rahat göreceksiniz. Şu şekilde. Ucu da bir iki milim e, geride bıraktık. E, tekrardan söylüyorum, tekrar etmekte zannedersem fayda var. Bu hakim yaka. Hakim yakamızı bedenimize e, tersten taktık. Normal yaka ise e, düzünden takıyoruz. E, şimdi e, yakamız bu şekilde hazır. E, şimdi kapamaya geçebiliriz. Şimdi yakamızı e, kapamaya geçelim. Yakamızı kapamaya e, geçmeden önce e, size bir e, meslek sırrı vereceğim. Yani bu e, söylediğimi herhalde hiçbir dikiş kursunda göremezsiniz. Ve atölyelerde bile e, çok nadir görebileceğiniz bir e, taktik. Şimdi e, bu taktik ne işe yarıyor? Bu taktik yakamızı daha rahat e, kapamamıza yarayacak. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi elimde bir adet karton var. Bu kalıp kartonu. Bunu bu şekilde ikiye katlıyoruz. Bu şekilde ikiye katlayıp koli bantı yardımı ile bakın şu çima ayağının ikiye katladığımız kartonu bakın tam şu çima ayağının şu şekilde gösteriyorum. Buraya bunu yapıştırıyoruz. Bu burada iki milimlik bir e, yükseklik elde edeceğiz bundan. Daha sağlam olması için tekrardan yine yapıştırıyoruz. E, tekrar göstereyim bunu. Şu şekilde iki milimlik bir yükseklik elde ediyoruz. Bakın şu şekilde işimiz bu şekilde geldiğinde bu tarafa kaymasını engelleyecek. Bu da e, kapama yaparken e, yakamızın hem altının hem üstünün e, çımasının aynı şekilde olmasını e, sağlayacak. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra bakın bu e, karton ekrana göre sol tarafa doğru şu şekilde sol tarafa doğru çok kayarsa çımamız düşer. Sağ tarafa doğru da kayarsa e, alt çımamız geniş olur. Yani şu şekilde tuttuğumuzda bakın kartonu şöyle yakay ayağı hafif bakın şu şekilde tam bu şekilde sıfır olması lazım bu çim ayağının şu ayağının kenarına. Bu şekilde bunu yaptıktan sonra e, koli bantı ile sağlamlaştırıyoruz bunu. Ve şimdi kapamaya geçebiliriz.
Siperimizi ayarladık. Şimdi yakamızı kapamaya geçelim. Yakamızı taktığımız taraftan, yani bedenimizin sağ tarafından başlayacağız. Bedenimizin sağ tarafından ve düzünden başlayacağız. Şimdi şurada yakayı takarken ve başlarken ve çıkarken bedenimiz, daha doğrusu yaka bedenden iki milim geride kalmıştı. Şimdi bu geride kalmasının sebebi, şimdi şu şekilde yakamızı açarak, şu şekilde açarak bedenimizi yakanın içine yerleştiriyoruz ve burada boşluk kalmasını engelliyor. Başlayalım. Bu alt kısmı da, yani burası yakamızın altı, burası da üstü. Bu alt kısmı da tam bu sipere yaslayarak yakamızı kapatıyoruz. Bu şekilde bedenimizi ayağımızın altına koyduk. Burayı şu görmüş olduğunuz fazlalığı tornavida yardımı ile ya da bir iğne de olabilir. Şu şekilde yakamızın içine iterek ayağımızın altına koyduk. Burada ayağımızın altına bedenimizi koyduğumuz için şu şekilde tuttuğum yer ayağın ön tarafı yukarıda, arka tarafı da aşağıda oluyor. Yakamızın daha rahat, yani bedenimizin ayağın altının daha rahat gitmesi için başlarken şu şekilde bir karton veya kumaş yardımıyla şu şekilde ayağımızın altına korsak hem burada saydırım olmayacak hem de yaka makinenin altından kaçmayacaktır. Bu şekilde başladıktan sonra o koyduğumuz kartonun bir hükmü kalmıyor artık. Yine bu tarz kapamalarda her zaman yaptığımız bir şey. Bu altta kalan kısmı kendimize doğru hafif çekiyoruz. O göstermiş olduğum yakamızın altını buradan zaten elimizden dokununca hissediyoruz. O sipere yaslayarak kapamamıza devam ediyoruz. Bakın burada kapamada almış olduğumuz işaretimiz omuzumuza geldi. Buraya geldiğimizde yine aynı şekilde şu şekilde bakın. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde yakamızın içine patımızı yerleştirdikten sonra Yine bir e, tornavida yardımıyla burayı bakın şu şekilde iterek. Buna zamanla eliniz alışınca bu tornavidaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Ben sadece kolaylık olsun diye gösteriyorum size. Bu şekilde bakın. Bu şekilde yerleştirdik. Yine burayı kontrollü bir şekilde yapıp başlangıç ve çıkışlarda mümkün olduğu kadar zikzaklarımızı azaltalım. Bu şekilde yakamız bitti. Şimdi tekrardan yakamızı görelim. Evet, bu şekilde yakamızı kapattık. Burası bedenimizin düzü. Burası da şimdi tersini göstereceğim size. Bakın. Yapmış olduğumuz siperin faydasını burada daha net bir şekilde göreceğiz. Bakın. Bu şekilde çıma. Bakın şimdi bedenin tersi ile düzünü karşılaştıracağım ben şimdi size. Bakın şurası ile şurası gördüğünüz gibi. Bu e, sol taraf bedenin tersi, sağ tarafta bedenin düzü. O görmüş olduğunuz siperin e, bu şekil e, faydası oluyor. Alt ve üst çıması eşit bir şekilde çıkıyor. Bu, bu yakada sadece alt kısmına e, dikiş e, diktim ben. Eğer üstüne de e, dikiş olsun isterseniz e, kapamaya buradan başlıyoruz. Bu taraftan. Bu önce üst kısmın e, çımasını çekip e, daha sonra e, alt kısmından ucunu kapatarak gelip tekrardan bu e, köşeyi dönerek burada zikzağımızı atıyoruz. Ben bunda böyle bir e, tercih kullandım. Bu videoda hakim yaka bedene nasıl montajı yapılır ve kapaması nasıl yapılır e, onu gördük. Bir sonraki videoda gömleğimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni videolardan haberdar olmak için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.